Diyor.
Şunlar değil mi?
Evet. Evet.
Küf ilacı atmamıza gerek var mı?
Gerek yok ya. Bizim ürünü ama atacaksan at. Yani o da
İlkbaharda atmak lazım değil mi? Ama bahçe güneş alıyor, hava alıyor. Genellikle çok sık bahçelerde küf daha çok oluyor. Temizlenmemiş bahçelerde mantarlaşıyor.
şimdi sen ne kadar ne yaparsan yap. O külleme dediğimiz, küf dediğimiz olay senin komşunda var. Sana da geçmek zorunda. Yani diyelim ki bir hafta, iki hafta bunu kurtardın ama üçüncü hafta tekrar gelir bir şekilde.
Evet. Bulaşır diyor.
Evet. Kıymetli dostlar, bugün 16 Eylül 2022.
Şu kurumuş fındıkları alalım ya.
Kıymetli Osman Nuri Bey ile biz geçen yıl ne zaman gelmiştik abi? Bak aynı bu noktada bir araya gel.
Geçen yıl herhalde yine sonbahar mevsimiydi değil mi? Sonbahar mevsimi.
Sonbahar değildi abi ya.
Sonbahardı.
Öyle mi?
Tabii tabii sonbahardı.
11. ay mıydı acaba?
Sizden şeyleri, o solüsyonları aldım, uyguladım ya 11. ay veya 10.
Evet, 11. ay civarıydı.
Daha soğuktu.
Evet.
Yani yapraklarda yoktu.
Yaprak yoktu yani. Yaprak işte 11-12 civarıydı. 12 olabilir.
Ama püsküller var.
Evet, 12 olabilir.
<laughs> Püsküller 12.
Evet.
ayda daha fazla oluyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Doğru. Olabilir.
Değerli arkadaşlar, sezonu bitirdik. Osman Bey bundan bir hafta önce bizleri aradı. Dedi Adem Bey bana acil ürün gönder. Dedim hayrola, ne kadar, kaç dönüm yerim vardı? Şu kadar işte 12 dönüm değil mi Osman abi?
12 dönüm, evet.
Osman Bey burada kendilerini tanıtmadan önce kutluyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum kendilerine. Güzel bir çalışma yaptı. Yaparken de toprağını da güçlendirdi. <coughs> Tekniklere uyum sağladı. Tabii kendisinin de bir sağlık sektöründe iş yapması hasebiyle, esnaf olması hasebiyle onun da vermiş olduğu güzellikler var. Yani altyapılı bir beyefendi. Ben şuraya gel istersen abi. Ben şu organik yapıyı ilk göstermek istiyorum. Osman abimiz güzel bir çalışma yaptı. Toprağını işledi. Toprağını ihya etti. Toprağını iyileştirdi. Toprağın gücünü artırdı. Leonarditimizi kullandı. Burada evet, Leonardit burada.
Evet. Hem çevreye hem iç kısmı.
Bu toprağın kirece de ihtiyacı vardı.
Onu da kullandım.
Onu da kullandı. Evet, bugün şu anda zaten fındık kendini gösteriyor arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde sürgün gelişimi, yani filiz gelişimi süper bir şekilde, yaprak gelişimi, dal gelişimi mükemmel.
Bir de Osman abinin ben ilk geldiği zaman raporlarına baktığımda organik maddesi çok güzeldi buranın. Onun için de sonucu çok merak ediyordum. Organik maddesi 4 civarında değil mi Osman Bey?
Evet.
Ve arkadaşlar organik maddesi yüksek olduğunu ben araziye gittiğim zaman bakarım. Bu kalınlık zaten dikkatimi çekmişti. Daha sonra da Osman Bey'den analiz raporlarını istedim. Ve dalımızın kalınlığı mükemmel. Burada verim olmayacak diye hiçbir sebep yok. Ama verim olmayabilir bu emsal bahçeler gibi bahçelerde. Doğru mu Osman abi?
Doğru.
Biz mevcut olan toprağın besin değerlerini bitki tarafından kullanılır duruma nasıl getirebiliriz? Biz bunu başardık burada.
Evet.
Ve 12 dönümde ne kadar ürün aldığını da Osman Bey tasarrufuna bırakıyorum. Kendi söyler veya söylemez. O bizde şu anda ben söylemeyeceğim.
Evet.
Evet Osman abi.
3 tona yakın fındık aldım.
Ben
Ya söyleyelim bu ya arkadaşlar da bilsin yani.
<laughs> söyleyelim mi?
12 dönüm.
Ama Osman abi 3 ton fındık aldık var sayıyoruz burada da.
Evet.
Arkadaşlar her yerden 3 ton fındık alacağız diye bir lüksümüz yok. Çalışırsak oluyor.
Tabii çalışmadım. Ben 3-4 yıl önce bu bahçeden bir ton bile alamıyordu. Çalışarak her yıl iki kat üzerine vurarak aldık.
Evet arkadaşlar.
Ama 3 tondan sonra hedef şu an 4 ton. Bakalım başarabilecek mi?
Yok o kadar ben söz vermeyeyim ama.
<laughs> Yok, ben o şekilde inanıyorum.
Avrupa standartları biliyorsun 180 kilodur dönümüne, sen 400 kilo almışsın. Doğru mu?
Yani 12 dönümde 350-380 kilo alırsak 4 ton olur herhalde.
Öyle mi?
Evet. Bu sene yine 3 tonu bayağı geçerdi de geç doğumlar fındığa dönüşü farklı.
Bu yılki iklim farklı. Arkadaşlar bak çok güzel bir konuya daha temas <coughs> ediyoruz. Yani bu yıl bölge bölge değişti. Mesela diyelim ki burası çok güzel verimde ama hemen 100 metre ilerisi farklı bir damar vuruyor.
Evet.
İlginç bir durum yaşıyoruz. Bir de bu yıl 6. ayda doğum oldu. Bunu biz besleyemedik. Çoğunu besleyemedik. Yani 6. ayın 15'inden sonrasını besleyemedik. Ve fındık doğdu ve bugün şu gelişmişliğe bakıyorum, şu güzelliğe bakıyorum. Mükemmel. Bilmiyorum ben buradaki canlılığı çok farklı görüyorum.
Şimdi Adem Bey, bizim buralarda topraklarımız çok güzel.
Hem arazide
Her yıl fındık olur. Buranın en çok tehlikesi soğuk. Rakım yüksek olduğu için don olayı oluyor. İşte buranın rakımı 600-650 arası.
ne kadar buranın rakımı abi? Oo, bayağı yüksek. Hem de yağlı fındık yapıyorsun.
Rakım yüksek. Yağlı fındık yapıyorum.
Giresun yağlısı.
Ordu fındığı var. Damudere, bizim burada Damudere köyünde Ordu fındığı yapıyorlar. Soğuğa daha dayanıklı olduğunu söylüyorlar. Burada birkaç ocağı O şekilde yapmayı düşünüyorum. Bir bakacağım.
Yok, ordu karası vurma.
Hı?
Ordu karası vurma. Ben o konuyu tercih konusunda farklı ben sana önerim olacak.
Hı.
O yani
Soğuğa daha dayanıklı türler var mı fındık?
girme oraya, sen var. Sen ona girme. Çünkü ordu karası çok veriyor ama iç doyuramıyoruz. Sıkıntı orada. Ben size başka bir önerim olacak.
Şeyi de çok ağır geldiğini söylüyor. Kilogramı da daha iyi geldiğini söylüyor.
Neyse bakacağız. Biz belki farklı bir çeşidi olabilir.
Heh.
Güzel bir 2-3 tane tür üzerine burada çalışmanı yapmanı tavsiye ederim. Ama bu da güzel abi ya. Bu mükemmel bir,
Yani şöyle olabilir. Soğuğa daha dayanıklı. Tabii verimi de olacak. Yapıyorsun, emek harcıyorsun, verimi de olacak.
evet.
Öyle bir tür biliyorsan birkaç ocak yapabilirim.
Bakarız inşallah. O konuyu istişare ederiz.
İnşallah.
Değerli arkadaşlar, verim almak evet bizlerin elinde gördüğünüz gibi. Şunu da belirtmeye özen göstermeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlarımız hemen dokunduğumuz an her şey olacak diye bakıyor. Öyle bir durum yok. Dokunduğun zaman olmuyor.
Zaman gerekli. Zaman çalışacaksın, zaman gerek.
Çalışarak, zamana bağlı olarak bu değerler elde ediliyor. Burada yine bir emniyetten emekli bir beyefendi var. Onun orada da bir çalışma yapacağız.
Hı hı.
3 yıl önce başladık Osman Bey bu abimizle. Yani 80 kilo alırken şu anda bu yıl yani 900 kilo, ikinci yıl 850 kilo. Hatta kendisine sordum, dedim ya niye 850 kilo aldın tekrar benden mal istiyorsun dedim kendisine. Dedi ya olur mu dedi. Komşum dedi 250 mi 300 mü ne kilo fındık al dedi. Aynı yer dedi. Tamam mı?
Evet.
Bu yılda sordum 2 ton fındık almış.
Evet.
Bak şimdi ilk 900'e çıkardık 500-600 kilodan. İkinci yıl 850 kilo alıyor. Çünkü mutlaka bir yıl çok olursa ikinci yıl biraz eksik alabiliyoruz. Onu söyleyeyim. Ama biraz %20'lere düşmüyoruz. %30'lara düşmüyoruz.
Ürünün biz faydasını gördük. Tabii verimini de gördük. Ama bizim buradaki üreticilere şunu da söyleyeyim ki rakımı yüksek olan yerlerde mutlaka sigorta yaptırsınlar. Emek veriyorlar. Yani fındık don vuruyor, yanıyor. En azından sigortadan bir miktarını karşılayabilirler.
Siz ikinci veya üçüncü ayda bizim ürünü kullandınız mı burada?
İkinci ayda, üçüncü ayda kullandım.
Kullandınız değil mi?
Kullandım.
Evet. Değerli arkadaşlar, yani burada biraz da er fındıklar için diyorum. Yağlı fındıklar için.
Bu sene 3 kez kullandım.
Sizin ürünü 3 kez kullandım. Biraz
Sen niye eksik kullandın
İhmalkarlık yapmışsınız.
eksik yaptım.
Osman abi?
Yani dedim ya, hastam da vardı.
Ha, evet.
Hastamla uğraştım. Yani fındık bizim için var var fındık.
Bak daha hala fındık var hocam dalda. Bir dakika daha.
Yani şu bahçede şu an 200 kilo fındık yine çıkar.
Bak. Evet.
İkinci toplamayı yapmadım.
Bak bak müdürüm.
Yerde, dalda.
Şuna bak arkadaşlar. Kaçtı hocam?
Baksana.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6'lı.
Şurayı çek bak, şurayı bak, çek de göster bak. Şurası hep fındık.
Evet.
Netice olarak ikinci hastalıktan dolayı ikinci şeyi yapamadım. Toplama yapamadım ama böyle gelip gelip solama yapacağım.
Abi çok güzel. Osman abi sen buna bir çözüm bul. Bu eksik kullanmış arkadaşlar.
Bulacağım.
Bakın arkadaşlar her şey güzel. Bu iki sefer besleme daha yapmış olsaydın beyefendi, sen bu 500 kilo daha fındık alırdın.
Bu evet.
Onu söyleyeyim.
Fındık toplamaya bir ay kala bir besleme daha yapsaydım çok mükemmel olacak.
İki.
Ben
İki. Değerli arkadaşlar bak burada yerinde görüyorum. Mesela bazı arkadaşlar diyor ya Adem Bey fındık güzel ama ince oldu.
eksik yaptım biliyorum.
Evet, eksik.
Eksik yaptım.
Eksik.
Biliyorum.
Arkadaşlar her şey yerinde. Mesela Osman Bey bana telefonla deseydi ki ya fındık işte küçük oldu deseydi ben bayağı canım sıkılacaktı. Neden acaba derdim. Beslemeden kaynaklanıyor. Eğer bir fındık varsa irilmemişse arkadaşım eksik kaldığını zaten kendisi de itiraf ediyor.
Evet.
Ama kabuğu incedir, randımanı yüksek olur. Bir de kıymetli dostlar ilacı atmak için yapmayın. Az atıyorsanız da benden ürün almayın. Onu da söyleyeyim. Aysa organik ürünlerini almayın. Doğurttururum, tutundururum. Dökülmemiş fındık tutunmuş arkadaşlar.
Evet. Yeterince beslemem.
Beslenemediğinden dolayı içini dolduramıyorsun. Bezik kalıyor. O benim sorunum değil. Bunu söyleyeyim. Neden işte vatandaş işte ben diyor attım diyor. Attın ama nasıl attın? İyi yıka kardeşim. Veya toprakta bir sıkıntı var. Toprakta bazı besin kaynakları eğer
Toprak tahlillerini yapmak lazım mutlaka.
kutuplaşmışsa Osman Bey, bitkiye besin kaynağı geçiş yapıyor. Buna antagonizm diyoruz. Siz de eczacısınız.
Evet.
Olaya hakimsiniz. Yani burada yani bazı terimleri konuşmak istemiyorum.
Biliyorum. Evet.
Hatta bazı çiftçi arkadaş diyor ya hep yabancı kelime konuşuyor. Aslında yabancı kelime değil. Yani bilmemiz gereken şeyleri konuşuyorum burada. Değerli arkadaşlar ben kıymetli Nuri Bey'i Tebrik ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum kendilerine. Kullandı, bizlere de inandı ama şunu gözlemledim ki kendileri de itirafta bulunacak öyle zannediyorum. Bana ürün isterken iki kat istedi çünkü. Dedi ki biraz fazla alacağım dedi.
Evet.
Çünkü bunun dedi faydası oluyormuş dedi. Dipten de verecek herhalde. Doğru mu Osman Bey?
Doğru, doğru.
Heh. Yani sonuçta bir başarı var. Bu başarıyı biz taçlandıracağız. Başarıyı biz sonuca götüreceğiz. Evet abi.
Şimdi ben üretici kardeşlerimize şunları da söylüyorum. Sizlere de söylüyorum. Yani fındık bahçesine bu alanda tarım yaparken belli bir cetvel çıkarsınlar. Hangi ayda ne yapacağım? Hangi ayda hangi ürünü kullanacağım? Nasıl kullanacağım? Ziraatçılar bu konularda çok eksik. Üretici ne bilsin? Bir cetvel çıkaracaksın. Siz de bir cetvel çıkaracaksınız. Bu ayda bunu, bu ayda bunu. Bu cetveli çıkaracaksınız. Biz unutabiliriz. Bize bir cetvel çıkarıp, bir program çıkarıp vereceksiniz. Biz bunu takip edeceğiz. Ben gidiyorum, ziraatçıya söyleyeyim, bana bir cetvel verin. Ne yapabilirim? Ellerinde bir şey yok. Şu ay gel şunu kullan, bu ay gel. Ben bu aklımda kalmaz. Ben o cetveli bir köşeye asacağım, bakacağım. Ocak ayında ne yapacağım? Mart ayında ne yapacağım? Böyle bir cetvel
Arkadaşlar
Biz bir cetvel verdik herhalde size.
çıkarmanız lazım. Vermediniz.
Öyle mi?
Vermedi. Öyle gelişi güzel bir kağıt üzerine yazmak da olmaz.
<laughs>
Bir cetvel vereceksiniz. 12 ayda ne yapabileceksin? Bu hata sizde de var, ziraatçılarda da var.
bende var Osman Bey.
He?
Bende var.
Bana o cetveli güzel yani bak.
Tamam var bende.
Bir de ilgi çekecek şekilde üretici en güzel fındık üreticisi veya diğer üretici en güzel yere onu koyacak, bakacak.
Şu anda ben raporunu çıkardım.
Hangi ayda ne yapabilirim?
Ama bak ben kanalımda bunu anlatıyorum. Arkadaşlar Osman Bey benim en önemli hassas olduğum konularda konuyu dile getirdi. Tabi belgelemek lazım.
Tabii tabii.
Eksikliğimiz var orada. Biz bir miktar belgeledik. Neden diyorum? İlk önce beşli Osman Bey biz
Program olması lazım. Bir program ezbere gitmememiz lazım.
tamam ya zaten mesaj gelmedi mi size?
Ne?
Mesaj gönderiyorum.
Yok, mesaj gönderiyorsun. Ben şunu istiyorum. Bak ben gittiğim ziraatçıları arkadaşları da görüyorum. Ben vatandaşın bilinçlenmesini istiyorum. Üretici bilinçli yapsın bu işi. Yani bu ülke ekonomisine de ilk önce kendi ekonomisine, ülke ekonomisine de katkı. Ne kadar fazla fındık <clears throat> üretirsek, ne kadar bu memlekette fazla buğday, tahıl üretirsek, şu an dışarıdan şu topraklarda yaşıyorsak, dışarıdan buğday, et getiriyorsak Allah bu topraklarda bizi yaşatmaz.
Yaşatmaz. Doğru söylüyorsunuz.
Bu topraklar bizim hakkımız değil o zaman.
Evet. Evet.
Osman abimiz çok güzel bir konuya temas etti. Bu konuyu video uzun olmasın diye kısa tutacaktım ama kıymetli dostlar ufacıktan özetleyeyim. Hasat sonrası bir besleme yapıyoruz. 9. ayın 15'i ile 10. ayın sonu arasında bir besleme yapın diyorum hasat sonrası. Osman abi o zaman yanlışım varsa sen çiftçilerin...
Evet. Tamam, ben bunları biliyorum, öğrendim de ben üreticilerimiz için, çiftçilerimiz için söylüyorum.
2. Evet. Abi ben akademisyen değilim. Kusura kalmasın kimse.
Yok, anladım da uyguladığınız programı bir program halinde belirtin.
Ben sade, evet, ben araziden aldığım bilgileri arkadaşlar YouTube kanalımda sözel olarak söylüyorum. Bunu kitaplaştıracağım en kısa zamanda.
Fazla uzun değil, cetvel halinde her ay hangi ayda ne yapılması gerekiyorsa
Ama Osman Bey şimdi açıklayacağım.
bilgi çok önemli.
Osman Bey şu anda müsaade edersen özetini açıklayacağım.
Tabii tabii, buyurun.
Çünkü siz dertlisiniz.
Evet.
Ben de çok dertliyim. Ben de çünkü bu sıralardan geçtim. Arkadaşlar hasat sonrası güçlü bir gözenek doyumunu, bakın arkadaşlar şu gözenek doyumu, şu gözenek doyumunu yapabilmem için mutlaka ve mutlaka şu günlerde besleme yapılması lazım.
Gözeneği de göster göster.
Bu meyveye yatacak. Bu şu ince, bak hocam, ince şu çıtır yani filiz meyveye yatacak. Bunun için bu yapraktan sonbahar mevsiminde doyması lazım. Başka ne zaman kıymetli dostlar? 12. ayda. Çünkü 11. ayın sonu yarısından itibaren 12. ayın sonuna kadar bir besleme daha yapmanızı istiyorum. Bu neyi size kazandıracak? Yaprak yok ama bitki bu gövdeden emilim yapıyor. Bu sürgünlerden emilim yapıyor. Biz bunun tespitini yaptık. Bize öğretmediler ama biz size bunu anlatıyoruz. Peki bu ne yapacak? Bu da bu yaprak dibindeki gözenekler, karanfil dediğimiz kısım ve püslerimiz güçlü bir tozlanma yapacak, güçlü bir meyve bağlaması yapacak.
Evet.
Buna döl bağlaması diyoruz biz.
Hı hı.
Bu canlılar neyse bitkiler de aynıdır. İkisi de canlılardır. Biri doğa örtüsünü sağlıyor, güzelleştiriyor. Bizler de başka işte canlılar aleminin bir parçasıyız. Aynı metot. Üreme ortamı aynı. Peki ondan sonra nedir? Doğum yapmaya başladığı zaman Dördüncü aydan itibaren, üçüncü aydan itibaren işte 4, 5, 6 gibi var. Ama bunun haricinde sevgili Osman Bey bir şeylerden anlatmaya çalıştı. Yüksek yer buralar, er fındık veya geç fındık fark etmiyor. Bazen birinci ayda veya ikinci ayda havalar yaz, yalancı yaz mevsimi yaşanıyor. Bu yaz mevsimi yaşanan yerlerde eğer uyanma varsa arkadaşlar mutlaka ve mutlaka Aysa organik ürünlerini kullanalım. Bu bizim bitkilerimizin artı 4 derece, bilemedin 5 derece yüksek tutar. Literatür 4 derece diyor ama ben öyle zannediyorum ki bizim ürünün iletkenliği bayağı ileride olduğu için daha da yüksek soğuğa karşı bitkimizi koruyacağına ben müşahede etmekteyim. Çünkü bunları da yaptık, yaşadık, örnekleri var. İşte bakımsız abimiz var bizim Ünye'de.
Hı.
O bunu denedi mesela. O önceki tabii olumlu sonuç oldu.
Olumlu sonuç almışsın. Tamam. Hı hı.
Komşusunun fındığı yandı. 6 ton fındık yapan 1 ton aldı. O da bir önceki yıl ne fındık yapıyorsa onu aldı. Bu belgeler mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. 2021'in herhalde 11. aylarıydı. Bu video çekimini yaptık kendileriyle. Bir önceki yıldaki başarıyı orada bakımsız diye girerseniz burada görürsünüz. Ne yapmak gerekiyor arkadaşım? 5 uygulamamız var. Ama uyanma varsa 6 da yaparsınız, 7 de yaparsınız Osman Bey. Yani benim programım var. Genelde sözel konuştuğumuz için pek...
Fındığın durumuna göre de çoğaltabilirsin.
Evet.
Ya fındığın durumu.
Evet. Fındık varsa dalda. İşte abimiz eksik kullanmış. 3 sefer kullanmış. Fındık olmuş ama büyütememiş.
Evet. İki sefer daha kullansaydım daha <laughs> fazla olurdu, fazla olurdu.
Evet. 500 kilo daha fındığı fazla olacaktı. Evet, olurdu.
Bir de mesela bu beslemeyi anladık.
Peki
Bir de fındıkta haşerelerle mücadele etme. Mesela filiz kurdu. Şu an mesela malatiyonla bahçelere yıkama yapılıyor.
hocam bizim ürünü kullandığınız zaman bu filiz kurdu diyorsunuz ya, kozalak akarın içine cipsima dediğiniz şey.
He, he. Kozalak akarı, he.
Onlara gerek kalmıyor. Bizim ürünü kullandığınız zaman bizim kükürt eksenli bir ürün geliştirdim.
He.
Onu kullandığınız zaman zaten katkı olarak veriyorum ama fındığı baharın delen var ya, ona bir şey diyemiyorum.
Evet. O baharda delen şu ayda kullanmak gerekiyormuş.
Bilemeyeceğim. Ben o kadar o konuya giremeyeceğim.
He.
Ben sadece besleme konusunda bu kadar bilgilendirdim. İşte küllemeydi, dal kurduydu, işte dalı delendi.
Yani bu ürünleri kullandığımız zaman Küllenme, dal kıran olayları filan fındık besili olduğu için dal besi bu tip olaylar daha olmuyor.
Evet, evet. Bir de şey var hocam.
Fındık kozalağı da olmuyor.
Siz daha iyi bilirsiniz. Hücre zarı dediğimiz bir zar var mesela. Bu hücre zarı bizim ürünü kullandığınız takdirde bitkiyi koruyan zar çift katlı olur organik beslendiği için.
Hı.
Ama inorganik beslenirse, yani kimyasal beslenirse bu tek zarlı gelişiyor. Onun için daha da fazla delici ve emiciler bitkiye musallat oluyor.
Musallat oluyor. Peki.
Arkadaşlar sizin başınızı ağrıttım. Osman Bey'e tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bizleri izleyen çiftçilere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.